Merhabalar arkadaşlar, ben Burçin. Nesi Farklı adlı YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bilmeyenleriniz için çok kısa bahsetmek istiyorum. YouTube kanalımda Amerika'ya dair her türlü içeriği üretiyorum. Bu videoda bunlardan bir tanesi. Şimdi neredeyiz? Georgia'nın Atlanta şehrinde Amerika'nın en büyük akvaryumunu ziyaret edeceğiz. Çok fazla daha sözü uzatmadan gelin birlikte bütün hayvanları gezelim, görelim. Şimdi arkadaşlar şu online ticket'ları göstereceğiz ve içeriye gireceğiz. Şöyle bir yer. Georgia Aquarium, yani Amerika'nın en büyük akvaryumunu ziyaret ediyoruz. Normalde kişi başı 35 dolar. Çocuklarda galiba 1-2-3 dolar daha aşağısıydı. O kadar büyük ki ilerisinde giriş var. Oradan dolana dolana geleceğiz oradaki girişe. Hi. Oh. Okay. Fotoğraf çekiliyormuşuz. <laughs> Evet. Yani bu kadar kalabalık olduğuna göre açıkçası beklentim biraz yüksek. Artık yavaş yavaş ben her gördüğüm hayvanı size gösterebileceğim şekilde çekeceğim. O zaman birazdan görüşürüz. Yürürken böyle sağda solda ufak cam mekanlar var gene. Bütün o ortadaki büyük şeyi görebiliyorsunuz. Havuz mu diyeyim? Akvaryum, pardon. Gel böyle izle. Akvaryum manzaralı. Görüyorsunuz arkadaşlar, küçük balıklar var. Burada biraz önce köpek balığı falan da geçti. Vatoz balığı var. Aha, bir tane daha orada geçiyor. Böyle bir su altı tüneli. Burada da var bir tane shark. Evet. <laughs> Bakalım nereye kadar gidiyor bu? Biraz kararmaya başladı. Diyor ki lütfen adımlarınıza dikkat edin. Muhtemelen biraz daha karanlık. O yüzden uyarı mesajı olarak geçiyor. Dediği de doğru. Biraz karanlık. Şu anda muhtemelen sadece sesimi duyuyorsunuz. Görüntüm yok.
Şimdi diğer bir açı. Uf. Excuse me. Kocaman. İnsanlar arkadaşlar böyle oturuyor buraya. Yani sinemadaki konsept gibi. Bakalım şimdi hangi bölüme gireceğiz ve hangi deniz ürünlerini göreceğiz. Mesela şöyle. Nerede şu kırmızı? Bu kırmızı balık güzelmiş. <laughs> İsmi neymiş bu kırmızı balığı? Garibaldi Damselfish. Yani belki de yanlış. Böyle bir şey olduğunu varsayıyorum. Ay o değil de şuna bak. Bir şey diyeceğim, bu ne? Çok korkunç. Örümceğe benziyor. Allah'ım tövbe estağfurullah. <laughs> Yani bunun böyle boyutu şu kadar. Ben böyle göstereyim. Bunu içeriden gelip böyle yaptığını görseniz. Whales. Aha. Whales neydi? Yunus mu? Aa, <gasps> bak bak. Oha. Fok balığı da var. Fok balığı yalnız. Fok balığı. <laughs> Dans mı ediyor? Aa. Çok iyi. Bak bir tanesi de geliyor aşağıdan. Kocaman, acaba kaç ton bunlar ya? Şimdi şeyi göstereceğim size. Fok balığının türü. Hemen. Aha. <laughs> Geliyor mu? Aa, top oynuyor. Bir de deniz yıldızı falan var. Aa, mor renkte. Turuncu. Aa, çok güzel bunlar. Bunlar da rengarenk. Dur bakayım. Biri var burada. <laughs> C. E.
Derler ya ölü balık gibisin. Valla bence bunun karşılığı bu hayvanda var. Nerede kaldık? Başka? Deniz dragonu varmış. O nasıl bir şey ya? Aa, gösteriyorum. Çok ilginç. Deniz dragonu. Bu nasıl bir şey? Deniz dragonuna bak. Aa. Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum. Ya sen dragon musun? Nefes alma yeri falan çok ilginç. Aa. İşte Allah neler yaratıyor ya Rabbim. Çok iyi. Şimdi burada ne varmış? Puffin. Penguen mi? Aa. Ya penguen misin sen? Nerede yukarıda puffin? Penguen değil ya puffin. Penguen olsa İngilizce'de de penguen yazar. Yani çok da şaşırılacak bir şey değil. Ama bunlar puffin. Okeyim yani. Bu mesela siyah renkli. Diğeri de böyle tüyleri beyaz renkli olan var. Bir de şu tarafa geçelim. Ve oynayanlar. <laughs> Demek ki hani biraz böyle oynamayı sevdikleri için görevliler böyle oyuncak, plastik gibi şeyler koymuşlar. Bak bir tanesi şöyle. <laughs> Burası da penguenlerin olduğu yer.
You think of penguins, you may picture ice and snow. But did you know that not all penguins live in cold climates?
Aha.
In fact, African penguins, like the ones you see here, make their homes along the coast of South Africa and the
Tutar mısın? Açık. Gözüküyor mu? Gözüküyor mu penguenler?
Here at GeorgiaAquarium,
Dostum. Aa, içeri giriyor. Sen de girebilir misin?
see a penguin in this doesn't have the characteristic black.
Hadi girelim. Allah'ım. Bu ne ya? Tünel gibi bir şey var. Bunun içine giriyorsun. <laughs> Dur gireyim bir. Allah. Dur dur dur. Tamam. Aa. <laughs> Tamam. Şu anda kendi sesimi duyuyorum. Çok acayip. Evet. Böyle. Gel sen de girebilirsin. Anam dibimizde ya. Bak. Şimdi arkadaşlar çok sıkışık bir yerdeyiz. Yani etrafımız bu kadar. Yani gitmiyor bak. Sağ sol falan yok.
Dönemiyorsun.
O öyle. Ben böyleyim. Yani şöyle bak. Tepeden göstereyim.
Balık istefe.
Aynen. Araba lastiği var ya o kadar. Yani klostrofobik olanlar varsa çok tehlikeli. Buraya gelmesin. Ama şöyle göstereyim. Eğer klostrofobiniz yoksa şuradan böyle gelebiliyorsunuz. Diğerlerine de zaman vereyim de. Gelen visitorlar var.
Bak burada da mesela diğer tüpün içinde duran birisi. Bunlar patronlar. Duyuyor musun? Rahatsız etmek istemiyorum ama birbirlerini temizliyorlar. Çok iyi. Hadi bakalım ineyim ben. Up, excuse me. Allah. Şimdi arkadaşlar bu penguenlerin yerini size gösterdim ya. Bunun altında tünel var. Gidiyorsunuz ve şurada beni göreceksiniz birazdan. Ben giriyorum. Girdim. Allah. Kuyruk vardı, kaldım orada.
Nasıl bir deneyimdi aşkım?
Yani diz kapaklarım acıdı. Deneyim olarak güzeldi. Şimdi devam. <laughs> Bir de burada böyle şey var. Karikatüristçiler. Hemen göstereyim size. Face painting. <laughs> Şimdi artık daha herhalde küçük balıkları görmeye. Şu küçük balıklar şeyden geliyormuş. Tanzanya'dan geliyormuş, Afrika'da. Çok ilginç. Aa, bir tünel daha var. Is it big?
Better, bigger.
Bigger?
Aha.
Can I just walk with my camera?
Yes, you can.
Okay. Hadi gidelim. Şöyle bir tünel var. Allah'ım. E ne oluyor şimdi? Eğildim, iki büklüm kaldım. <laughs> Allah'ınızın aşkına şu halime bakın. Aşağısı küçücük. Yani ne var? Hiçbir şey yok. Aa, olayı kaçırmışız ya biz. Aha da tepemde şey var, shark var. Baby shark. Uuu, ana. Ve gene bak şöyle bir yerdeyim tepemde. Shark. Çok ilginç. Bir tane daha var, bak göstereyim. Bak, shark gözüküyor mu? Bu shark'ın alt kısmı. Şöyle. Temasımız çok yakın. This is the baby shark. Look. He, 2 dakikada çocuğa biyoloji dersi. Let's go.
Come in. I found a baby shark.
Yeah, he saw the baby shark. Allah. Ay. Evet. Şimdi de buradaki balıklara geliyoruz.
Anam. Bu balıklar hangi ülkeden geliyormuş? Şu anda bir şey yazmıyor, bakalım. Muhtemelen gene o bölgelerdendir. Afrika olabilir, Tanzanya'dan. Ne diyor? Şimdi bir tane yerden geçeceğiz. Şuradan. Tek tek geçeceğiz. He. Biraz yoruldum bugün. 3 yer gezdik. Ay ay ay. <laughs> Saat kaç oldu? Saat 6. Hadi geçin küçük kız.
All right, next up.
Thank you. Çatır çatır geldi. Geldi bitti.
We need to do this.
Is it not albino, right?
Yes, they are albino.
Oh, okay. Oops, yeah. Thanks. İnanmıyorum. Albino timsah var. Sorduk, öyleymiş. Çok iyi. Bir de başka bir yere geldik arkadaşlar. Su altı dalgıçlarının kostümlerinin olduğu yer. Mesela şöyle şeyler var. Yani yıllar yıllar önce kullandıkları ilk dalgıç kostümlerinden şu anki hali. Bu da mesela kısa bir film kesidi. Bunlar da şu anda giydikleri kostüm. Başka bir şey var mı acaba? Şu anlık yok gözüküyor. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün neredeydik? Georgia eyaletinin Atlanta şehrinde bulunan akvaryumu sizlerle beraber gezdik. Ben gezerken gerçekten çok keyif aldım ve eğer imkanınız varsa sizin de gelmenizi, görmenizi isterim. Bu tarz video içeriklerini daha fazla görmek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz, beğen tuşlarına basabilirsiniz, yorumlar yazabilirsiniz ve kanalıma destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Bir dahaki video içeriklerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.